Zorluk hissediyorsan, tıkanmış hissediyorsan yalnız değilsin. Hepimiz bazen içimizde tarifsiz yorgunluk taşırız. Oysa bu yorgunluk çoğu zaman bedenimizde değildir, duygularımızdadır. İşte bugün sana hem ruhunu hem bedenini hafifletecek beş basit ama şifalı arınma adımı anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. bir. Tuzlu su veya denize temas etmek. İçine attığın her öfke, her hayal kırıklığı birikir. Ve en kolay arınma yöntemi tuzdur, tuzlu sudur. Eğer deniz yoksa bir avuç kaya tuzunu banyo suyuna ekle. Sadece on beş dakika onunla arın ve ardından yüklerimi bırakıyorum diyerek suyla birlikte akıt gitsin bedenindeki her türlü ağırlığı. Bu hem fiziksel hem enerji beden için mucize gibi bir arınmadır. Eğer böyle bir şey yapma imkanı o an yoksa al eline birazcık tuz, kaya tuzu da mı yok, normal tuz olsa da olur. Yapabildiklerine odaklan. Biliyorsun bir her zaman sıfırdan büyüktür. Öyle avucun içinde ovala ovala ya da bir müddet tut bu şekilde elin içine tuzu. Daha sonra onu lavaboya bırak ya da çöpe atabilirsin. İkinci yöntem. Yaz ve bırak. Bazen konuşamadıkların içini yakar. Bir kağıda her şeyi dök. Suçlamadan, sansürlemeden. Sonra o kağıdı yak, yırt at ya da. Bana yakmak her zaman ağır gelmiştir. Onun için böyle yüzleşmelerim, içimi dökmelerimi bir kağıda ya da fark edişlerimi bir kağıda yazarım. Olumsuz şeyler barındırıyorsa sonrasında bunları yırtar atarım. Duyguların boşaldığında bedeninde rahatlar. Ruhun hafifledikçe hayatın da hafifler. Hadi üçüncü yönteme geldik. Nefes almayı hatırla. Zaten nefes almıyor muyuz diyebilirsin. Soluk mu alıyoruz sence, nefes mi alıyoruz bakalım. Günde yirmi binden fazla nefes alıyoruz ama kaç tanesinin farkında olarak. Gözlerini kapat. Şöyle güzel bir nefes egzersizi yap. dört saniye al nefesi içine, dört saniye içinde tut. altı saniyede yavaş yavaş bu nefesi ver lütfen. Bu nefes döngüsünü üç dakika boyunca yapabilirsin. Sinir sistemin sakinleşsin, iç dengeni yeniden kurabilesin. Aslında her gün böyle mini mini nefes egzersizleriyle kendine zaman ayırdığında ciddi manada yenilenirsin. Bunu fark edebilirsin çok kısa bir sürede. dört. Hafif beslenme. Hafif bir besin, hafif bir zihin, hafif yiyeceklerle olur. Ağır yiyecekler sadece bedenini değil, duygularını da yorar. Bir gün boyunca sade, hafif, doğal besinlerle beslen. Biliyorsun, Hipokrat ne yiyorsan osun diyor. İşte yediğin içtiğin hafif şeyler sindirim sistemini rahatlatacaktır. Sindirim rahatladıkça düşünceler de netleşir. Sana dokunan yiyeceklere biraz ara verebilirsin. Eğer istersen doktor arkadaşımla birlikte düzenlediğimiz duygusal bedensel arınma programlarına bizimle katılarak hafifleyebilirsin.
Duygusal, bedensel, enerjisel, ruhsal olarak rahatlayıp arınıp yepyeni bir sen olabilirsin. Bir uzman desteği almak her zaman yolumuzu güzelleştiriyor ve kolaylaştırıyor. beş. Affet ve serbest bırak. Belki de arınmanın en kolayı ama en yapamadığımız kısmı burası olabilir. Sana yapılanları sürekli hatırlıyorsan, o kırgınlık aslında seni zincirliyor olabilir. Gözlerini kapat. Sana bunu yapan kişiyi hayal et. Sonra onun hissettirdiklerini ve onu elinde tuttuğun kirli bir mendil gibi düşün. Daha fazla bu kirli mendili taşımak istemiyorsun yanında. Hadi götür onu çöpe attığını hayal et lütfen. Ve o mendili bıraktın ve artık hafifledin. Çünkü affetmek karşıyı özgür bırakmak değil, kendini serbest bırakmaktır. Duygusal ve bedensel arınma bir lüks değil, artık bir ihtiyaç. Stres seviyesinin, kirlenmenin maksimum seviyede olduğu günümüzde artık gerçekten bu bir ihtiyaç. Kendine sadece birkaç dakikalık alan açarak tüm hayatını değiştirebilirsin. Bugün bu beş adımdan hangisini denemek istersin? Hadi yorumlara yaz, birlikte deneyimleyelim. Ve unutma, ne kadar hafiflersen o kadar yükselirsin. Daha fazla dönüşüm için Sabah Bereketi, doksan Günde Yükseliş, Celcelutiye, bilinçaltı eğitimleri ve seansları hakkında, duygusal bedensel arınma hakkında bilgi almak istersen bana Instagram'dan Emine Sevim Keleş olarak ulaşabilirsin.